Evet sevgili arkadaşlar, en son kesme işareti için söylediğimiz kesme işareti hem noktalama sorularında hem de yazım yanlışı sorularında sorulabilir bilgisinin devamında şimdi noktalama işaretlerini bağlayarak devam ediyoruz. Noktalama işaretlerinde özellikle hatırlatılması gereken şudur. Noktalama işaretleri, belki bunu bize kimse sınavda sormayacak ama noktalama işaretlerini kullanmak bir yazının anlamlı okunması ve karşı tarafta anlamayı, algılamayı daha da kolaylaştırma açısından son derece önemlidir. Bu nedenle sıklıkla kullanılan noktalama işaretlerinin başında nokta gelir. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi nokta cümlenin sonuna konur. Cümlenin sonuna getirilir. Eğer bir cümle bitmişse bu cümlenin sonuna ne konur? Nokta konur. Ardından noktayı en çok kullandığımız yerlerden biri sıra sayı bildirmek için kullandığımız noktadır. Şunun gibi düşünün. 3. Mehmet, 5. Cadde, 2. kat derken. Bu durumda özellikle hatırlatılması gereken şey, sayılarda da hatırlattığımız gibi, eğer noktayı kullandıysak, ıncı anlamında noktayı kullandıysak, ardından gelecek herhangi bir ek yok demektir. Bu şekliyle kalır. Ama noktayı kullanmadıysak kesme işaretimizi kullanıp şu şekilde kullanıyorduk. Bunda neye dikkat ediyorduk? Bunda da özellikle şuna dikkat ediyoruz. Bunun yazım yanlışı olduğunu, çünkü sözcüğün iki deyip ünlüyle bittiğini, bu ünlüye gerek olmadığını, bu nedenle yanlış olduğunu bir kere daha hatırlatalım. Ardından noktayı yine hatırlayacağınız gibi kısaltmalarda kullandık. Küçük harfle yaptığımız noktalı kısaltmalarımız vardı. Profesör dedik, doktor dedik, cadde diyoruz, mahalle diyoruz. Bu kısaltmaların hepsinde de rahatlıkla neyi kullanabiliriz? Noktayı kullanabiliriz. Noktayı kullandığımız yerlerden biri de tarihlerin gösterimi. Tarihleri gösterirken şöyle düşünün. 10 09 1986 günü, ayı ve yılı birbirinden ayırırken bunları ne ile ayırıyorum birbirinden? Noktayla. Hemen ardından noktayı en çok kullandığımız ve bizim için özellikle dikkat edilmesi gereken yerlerden biri de saatteki saati, dakikayı birbirinden ayırırken kullandığımız nokta. Onu da hemen şöyle örnekleyelim.
Böyle kullanıyoruz. Böyle kullanıyoruz. Ama özellikle burada hatırlatılması gereken önemli bir bilgi vardı. Bunu daha önce sayılarda konuşmuştuk. 0 0'ı yazıyorduk ama ek getireceğimiz zaman 13T diyorduk. Yine aynı şekilde 14.30'da diyoruz. Yani ek getireceğimiz zaman neyi baz alıyoruz? Son sesi, ama 0 0 ile yazıldıysa 0 0'ları okumuyoruz ve araya kesinlikle iki nokta getirmiyoruz. Yani şu bir yazım yanlışı. Bu bir yazım yanlışı. 14-15'te der, bunu doğru yazabilir ama ardından bu bir noktalama yanlışıdır. Özellikle bunu hatırlatmakta fayda var. Çünkü herkeste bu konuda bir el alışkanlığı var. Herkes araya iki nokta koyuyor ama iki noktayı kesinlikle kullanmıyoruz. Tek noktayla bu işi bitiriyoruz. Hemen ardından noktayı kullandığımız başka bir yer, 6 diyelim. 4 ve 4'ün üstündeki basamaklı sayılarda sondan üçlü gruplar sayarak nokta koyuyoruz. Derken noktamızı şu şekilde koyuyoruz basamakları ayırmak için. Bir de hepinizin bildiği gibi matematikte çarpma işleminin yerine neyi kullanıyoruz? Noktayı kullanıyoruz. Demek ki sevgili hocalarım, noktanın kullanıldığı yerler nerelerdir? Bitmiş cümlenin sonuna getirilir. Sıra bildirmek için kullanılır. Kısaltmalarda kullandık. Tarihlerde yazılırken, tarihler yazılırken günü, ayı, yılı birbirinden ayırmak için kullandık. Saatlerde saati, dakikayı birbirinden ayırmak için kullandık. 4 ve 4'ün üstündeki basamaklı sayılarda üçerli gruplar halinde ayırmak için kullandık ve son olarak da çarpma işleminde noktayı kullandık. Evet, noktanın genel kullanımı bunlar. Hemen ardından Türkçenin en çok kullanılan işareti virgüle geldik. Özellikle şunu hatırlatmakta fayda var. Virgülün nerelerde kullanıldığı noktasında eğer sıkıntımız kalmadıysa diğer noktalama işaretleri tıkır tıkır yerini bulur. Çünkü genelde öğrencinin en zorlandığı durum şudur. Oraya virgül getirebileceğinin farkında olmadığı için farklı arayışlara girer. Bu nedenle öncelikle virgülün nerelerde kullanılması gerektiğini ya da nerelerde kullanılmaması gerektiğini çok iyi yerine oturtmak gerekir. Şimdi sevgili hocalarım, virgül nerelerde kullanılır? Hemen örnek cümleler yazıp örnek cümlelerin üzerinde konuşalım.
Kaynakçı, bekçi, güvenlik görevlisi gibi çok sayıda personel alınacak. Hemen aşağıya geçiyorum. Aynı görev içinde değerlendireceğiz bunu da. Evet sevgili hocalarım, şu anda karşımızda virgülün ilkokuldan beri öğrendiğimiz en yaygın görevi var. Bu yaygın görev nedir? Hemen diyoruz ki bir cümlede eş görevli sözcük. 2, 3. Eş görevli sözcük ve sözlerin arasına yazarın üslubu, yapıtın içeriği, eş görevli sözcük ya da sözlerin arasına ne getirilir? Virgül getirilir. Yani virgülün en önemli görevlerinden biri nedir? Cümlede eş görevli sözcük ya da sözlerin arasına virgül getiriyoruz. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcük ya da sözlerin arasına virgül getirdik. Virgülün ikinci önemli kullanımı şöyle yapalım. Eş görevli sözcük ya da sözler var farkındaysanız. Virgülün ikinci önemli kullanımı ise şu. Bu da çok sık karşınıza çıkacak bir kullanım. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgülü kullanıyoruz. Şunun gibi düşünün. Sabah kalktı. Yüzünü yıkadı.
Çantasını toplayıp evden çıktı. Şu anda karşınızda 3 farklı cümle var. Sabah kalktı, yüzünü yıkadı, çantasını toplayıp evden çıktı. Bunların hepsini de aynı kişi yaptı. Hemen şu bilgiyi hatırlıyoruz. Aralarında anlam ilgisi olan cümleler ard arda sıralandı. Hatırlarsanız ne demiştik? Bunları virgülle birbirinden ayırıyoruz. Doğru mu demiştik? Ardından da şunu hatırlatmıştık. Bazen bu tip cümleler bir ögeyi ortak kullanabilir. Mesela burada neyi ortak kullandı? Özneyi ortak kullandı. Yani burada aslında bağımlı bir sıralı cümle var. Demek ki sıralı cümleler birbirinden ayrılırken ne kullanıyoruz? Virgül kullanıyoruz. Hemen ardından şöyle bir cümle düşünün. Evet, genç adam senelerdir görmediği annesine özlemle sarıldı dedik. Şimdi burada yüklemimiz sarıldı mı? Evet. Peki sarılan kim? Genç adam. Sevgili hocalarım, eğer bir cümlede, daha doğrusu uzun cümlelerde yüklemden uzak düşen ögeleri özellikle belirtmek için ne kullanıyoruz? Virgül kullanıyoruz. Özellikle de öznede bu sık sık gündeme gelir. Kullandığımız virgül bu durumda özneyi ne yapar? Daha da belirgin kılar. Demek ki uzun cümlelerde yüklemden uzak düşen ögeleri belirtmek için kullanıyoruz. Evet. Hemen şu cümleyi konuşalım.
Evet. Bu yıl tatilimi Ankara'da geçireceğim dedi. Farkındaysanız bu cümle tipini biz nerede konuşmuştuk size? Bu bir doğrudan anlatımı örneği. Yani kişinin ağzından çıktığı gibi verilen bir cümle. Bu durumda hatırlayacağınız gibi tırnak işaretini kullanıyorduk. Ama eğer bir doğrudan anlatım ifadesini kalkıp da tırnak içine almak istemiyorsanız, tırnak kullanmadığınız durumlarda bu işi neyle halledebilirsiniz? Virgülle halledebilirsiniz. Demek ki tırnak içine alınmayan doğrudan anlatım cümlelerinde ne yapabiliyoruz? Virgülü rahatlıkla kullanabiliyoruz. Tırnak içine alınmayan aktarma cümlelerde, doğrudan anlatım cümlelerinde bunu rahatlıkla kullanabiliyoruz. Yine hatırlarsanız eğer konuşma çizgisinden sonra konuşma çizgisinden önce virgül konur. Şöyle bir örnek yazalım hemen. Evet, yaşlı adam dedik. Yaşlı adamdan sonra hemen ne getireceğiz? Buraya bakar mısın dedi gibi bir cümle düşünün. Özellikle neyi kullandık? Virgülü. Kullanma nedenimiz nedir? Konuşma çizgisidir. Evet. Virgülün kullanıldığı yerler arasında özellikle hemen şöyle yukarıdan yer boşaltalım. Özellikle hatırlatılması gereken bir yer daha var. Onu zaten daha önce dil bilgisi konularında da konuşmuştuk. Hemen bir örnek yazalım onunla ilgili. Şöyle diyelim. 6 olacak.
Evet. Şöyle bir cümle var karşınızda. En sevdiğim dostumu, üniversitedeki ev arkadaşımı geçtiğimiz ay kaybettik. Şimdi hatırlayacağınız gibi şu yapı iki virgül arasına alınmış şu sözü biz sizle ara söz olarak konuşmuştuk. Ara sözlerin özelliği neydi? Cümledeki ana yargıya yapısal olarak bağlı değildi. Bu nedenle cümleden çıkarıldığında cümlede yapısal bir değişikliğe neden olmuyordu. Ama cümlede kendinden önceki sözü açıklama, onunla ilgili bilgi verme ya da herhangi bir cümlede hatırlatma amacıyla kullanılan sözlerdi. Demek ki ara sözler cümlede nasıl gösterilir? İki virgül arasında gösterilir. Yine hemen şu tip cümleler düşünün. Peki senin dediğin yere gidelim. Haydi ders başlıyor. Hayır, bu doğru değil gibi cümleler düşünelim ve hemen şu sözcüklere bakalım. Şu sözcüklerin hepsinin ortak bir özelliği vardır, bu ve benzeri sözcüklerin. Kendinden sonraki cümlenin anlamına bağlı olarak onay, teşvik ya da red niteliği taşıyan sözcüklerdir. Ama hepsi de kendinden sonraki cümlenin anlamına bağlı olarak burada yer alır. Bu nedenle bu tip sözcüklerden sonra ne yapıyoruz? Virgül getiriyoruz. Demek ki onay, teşvik, red anlamı taşıyan sözcükler bunlar. Neye bağlı olarak? Kendinden sonraki cümlenin anlamına bağlı olarak. Bunlardan sonra da rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Virgül kullanabiliyoruz. Evet, şu ana kadar virgülün 7 görevini sıraladık arkadaşlar.
Birbiriyle birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcük ya da sözleri ayırdık. Sıralı cümleleri ayırdık. Yüklemden uzak düşen ögeleri ayırdık. Aktarma cümlelerde kullandık. Tırnak içine alınmayan aktarma cümlelerde kullandık. Hemen ardından konuşma çizgisinden önce getirdik. Sonra ara sözleri virgül iki virgül arasında gösterdik. Kendinden sonraki cümleye bağlı olarak onay, teşvik, red anlamı taşıyan sözcüklerden sonra kullandık. Virgülün bir görevini daha konuşmakta fayda var. Çünkü bu görev daha sonra anlatım bozukluğunda da ciddi anlamda karşımıza çıkacak olan bir durum. O kapıdan içeri girdi. Bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi. Evet sevgili hocalarım, şu anda o sözcüğü kendinden sonra gelen adın işareti, işaret sıfatı görevini üstleniyor. Aşağıda da gece eğlenceleri yine isim tamlamasının neyi durumunda? Sıfatı durumunda. Ama virgülleri getirdiğimiz anda birdenbire anlam değişir. O kapıdan içeri girdi dediğinizde şu anda sözcüğün türü neye döner? Kişi zamirine. Pardon, şöyle yapacağız. Bu gece, evet, şu anda bu gece eğlenceleri dediğiniz zaman kullandığınız tamlamayı böldünüz ve bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi şeklinde bu sözcüğü kendinden sonra gelen adın neyi oldu? İşaret sıfatı oldu. Demek ki cümlede anlam karışıklığını önlemek için neden yardım alıyoruz? Virgülden yardım alıyoruz. Tekrar söylüyorum, eğer buraya virgül koymazsak o kapıdan içeri girdi, kapıyı işaret ediyorsunuz. Virgülü koyduğunuz zaman bir kişiden söz ediyorsunuz. Virgülü kullanmadığınız zaman bu gece eğlenceleri, gece eğlenceleri belirtisiz isim tamlaması, belirtisiz isim tamlamasını işaret ediyor. Ama kaldırır da bu geceden sonra virgülü koyarsanız bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi anlamı çıkar. Bu nedenle de anlam karışıklığını önlemek için özellikle virgülden yararlanıyoruz. Yine kesirleri ayırmak için kullanıyoruz.
25 tam ve 4 derken kullanıyoruz. Özellikle sevgili hocalarım, şimdi şu grubun hemen yan tarafına sizinle mutlaka hepinizin hatırladığı soru tipleridir. Şu tip sorularda özellikle virgülün yanlış kullanımını yoklayan sorular gelir. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yerinde kullanılmamıştır, yanlış kullanılmıştır tipi sorularda bu bilgi sık sık yoklanır. Şimdi virgülün kullanıldığı yerler bunlar. Bunları farkındaysanız 9 ana başlıkta topladık. En son kesir sayıları göstermek için şeyi kullandık, virgülü kullandık. Ama acaba virgül nerelerde kullanılmaz? Biraz da bunların üzerinde duralım. Virgülü nerelerde kullanmayacağız? Sevgili hocalarım, virgülü kullanmayacağımız en önemli yerleri hemen şöyle sırasıyla verelim. Cümle içinde ve, veya, yahut bağlaçlarından önce ya da sonra virgül konmaz. Evet. Demek ki ve, veya, yahut gibi bağlaçların öncesinde, sonrasında ne kullanmıyoruz? Virgül kullanmıyoruz. Metin içinde tekrarlı bağlaçlar. Şunun gibi düşünün. Hem ben, hem baba seni çok seviyoruz. Hem nokta nokta hem. Bunlar nedir? Tekrarlı bağlaçtır. Tekrarlı bağlaçların arasına ne getiremem? Virgül getiremem. Tekrarlı bağlaçların arasına virgül konmaz. Ne nokta nokta ne, ister nokta nokta ister gibi ifadelerin hepsi bildiğiniz gibi tekrarlı bağlaçtır. Bu nedenle diyoruz ki tekrarlı bağlaçların arasına virgül konmaz. Yine aynı şekilde cümlede pekiştirme amaçlı kullanılan d-da bağlacından sonra virgül konmaz.
DDA bağlacından sonra virgül kullanmıyoruz.